Elif kendisinden önce gelen harfi A sesiyle okutur. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Elif harfi kendisinden önce gelen harfi A sesiyle okutur. Ama mutlaka A sesiyle okutur. Örneğin B'den sonra elif gelmiş burada. Dolayısıyla B'yi ba diye okumalıyım. Baba böyle yazılır. Burada dal harfinden sonra elif gelmiş. Dolayısıyla dalı da diye okuyacağım. H'den sonra da elif gelmiş. H'yi de H diye okuyacağım. Dolayısıyla daha böyle yazılıyor. H harfi, H harfi kendisinden önce gelen harfi E veya A sesiyle okutur arkadaşlar. E veya A sesiyle okutur. Peki bunu neye göre E, neye göre A diye okuyacağız dersek, siyak sibak dediğimiz, yani gelişine göre uygun olan bağlama göre uygun sesi vereceğiz. Ee, burada gördüğünüz gibi dede, H harfi, H harfi kendisinden önce gelen harfi E sesiyle okuttu. Dede. Yine marka kelimesine dikkat ederseniz mim harfinden sonra elif gelmiş, A sesiyle okuttu. Ma, sonra ra geldi, mar, sonra kaf ve H sesiyle bitmiş. Demek biz burada son heceye odaklanıyoruz. Burada H sesi kaf harfini A diye okuttu. Marka. Yani gelişine göre biz o ses değerini bulacağız. Peki vav harfi ise kendisinden önce gelen harfleri e, yuvarlak ünlülerden uygun olan birisiyle okutur. Yani yuvarlak ünlü dediğimiz O, Ö, U, Ü seslerinden uygun olan birisiyle okutur.